Jose Mourinho yönetimindeki Sarı Lacivertli takım, Şampiyonlar Ligi 3. Eleme Turu rövanşında Feyenoord'u 5-2 mağlup ederek, adını play-off turuna yazdırdı. Fenerbahçe, lig etabına yükselmek için Portekiz'in Benfica takımı ile karşı karşıya gelecek. Football Meets Data adlı futbol veri sitesi, Şampiyonlar Ligi play-off turundaki eşleşmelere dair dikkat çeken istatistiki veriler paylaştı. Benfica'ya %68, Fenerbahçe'ye ise %32 şans tanındı. Playoff'ta tur atlama ihtimalleri şöyle verildi: Karabağ, %52, Ferencvaros, %48. Bodo Glimt, %58, Sturm Graz, %42, Kopenhag, %63, Basel, %37. Kızıl Yıldız, %64, Pafos, %36, Club Brugge, %66, Rangers, %34. Celtic, %90, Kairat Almaty, %10, Benfica, %68, Fenerbahçe, %32.